Evet arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Bugün mısır çapası yapıyoruz. Bu tarla yaklaşık 30 dekarlık bir tarla. Çapayla birlikte mısıra gübre de atıyoruz. Bu tarlada geçen sene şeker pancarı olmuştu. Şeker pancarından dolayı bu sene biraz gelişimi şu ana kadar yavaş şekilde ilerliyor. Diğer tarlalara göre biraz yavaş ilerliyor. Fakat birkaç gün önce yabancı ot ilacını yapmıştık. Şu an otlar ölmeye başlamış. Çapayla birlikte ultra azot gübresi de veriyoruz kükürtlü. Dekarda yaklaşık 40-45 kilo civarında. Bu gübreyle birlikte havalar da iyi gidiyor şu an. Bir yağmur da gelirse inşallah kısa zamanda diğer mısırlar kadar iyi olacağı yönünde bir fikrimiz var.